<gülüyor> <gülüyor> durun polis dur dur, Yok yok tamam abi sen durmayabilirsin Sen git siz küçük olanlar yakaladım sizi Dur bakayım abi seni bir dahaki bölüm yakalarız Hadi selametle bay bay Arka sokaklardan Ben komiser üstü Light salami görse Kavarır gözü. Arka sokaklardan Ben komiser üstü Light salami görse Kavarır gözü. beni bir kime işlemiş Polis üstü gerçekten. Ama başka bir Çok seni children. <gülüyor> <gülüyor> Aha, İlker abi ne yapıyor ya? <laughs> geldi ha. İlker abi dur lan. O başka şarkı. de, yukarıda, sola O